Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Çok kar yağışı oldu yine. Çıkamıyoruz. Yani bisikletle ben çıkamıyorum. Göstereyim şöyle. Zaten bayağı bir kar var yerlerde. Araçlar bile çıkamıyor yani. Araç burada duruyor. Çektik aracı. Kaldı. Birkaç gün daha bekleyeceğiz. Hatta daha da uzun olabilir. Bakalım bir. Kar yağışı izin verirse olacak. Çıkacağız bisikletle. İnşallah diyelim. Ben yola çıktım arkadaşlar. Ana yollar açık yani. Tam da açık değil de yine açık yani ya. O kadar da şey, ara sokaklarda sıkıntı var sadece. Yine ana yollar açık. Öyle gidiyoruz bakalım bir. Hava çok soğuk ya. Vallahi çok soğuk yani. Dışarıda kalan, dışarıda çalışan insanların Allah yardımcısı olsun. Bayağı bir soğuk. Arabalar falan zor ısınıyor yani, ısınmıyor hemen öyle. Arabayı çalıştırıyorsun, gidiyorsun falan böyle 5 kilometre falan. Ondan sonra yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Onun haricinde hemen şey yapmıyor. Isınmıyor. Şuradan şöyle dönelim. Dönerken de arkası kayıyor hemen arabanın. Kar lastiklerimiz sağlam ama ne kadar sağlam olursa olsun buz oldu mu zincir de faydasız, lastik de faydasız. Vallahi bu kar bayağı bir etkiledi ya. Yani tüm Türkiye'yi etkiledi de sanki Bolu'yu daha çok etkiledi. Bir de beni daha çok etkiledi. Tam ha, çık çık dayı, çık çık. Heh. Çık. Allah Allah. Bisiklet çıkartamıyoruz yani, binemiyoruz. Bisiklet kanalı açtık. <laughs> Araba videolar atmaya başladık. Ne oldu bilmiyorum ben de. Değişik bir şey oldu. Böyle giderse yakında herhalde offroad falan, o tarz. <laughs> Şaka diyorum ya. O tarz olmaz da. Bilmiyorum, belki de olur ya. Çok şey konuşmamak lazım. Ne olacağı belli değil bu hayatta. Şu kaloriferi açayım biraz ya. Kaloriferi açıyoruz da kalorifer ısıtmıyor yani. Araba ısınmıyor.
Şu an E5'e çıktım. E5'lerde bir sıkıntı yok ya. E5'ler tamamen iyi durumda, açık durumda. Birkaç gün bayağı bir ayaz olacak. Yani bu hafta bayağı bir ayaz gösteriyor. Muhtemelen don oluyor işte yavaş yavaş. Ondan sonra havalar biraz yumuşar gibime geliyor. Neyse bakalım, devam ediyoruz. Müzik de açamıyorum ya. Hemen telif yiyor. Daha videoyu yüklerken YouTube'a hemen tak uyarı veriyor. Telif. Hava yeni aydınlandı gibi ya. Ne bileyim, aydınlanıyor mu, kararıyor mu? Değişik bir hava oldu ya. Bu arada her yerde şeyler var ha. Polisler falan var. Ne oluyor anlamadım ben. Bir kontrol dayı, çık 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 anasını satayım. Sen de çık. Şöyle aradan yine kaçalım. Her yerde şey var, polisler var. Bu açı nasıl arkadaşlar bilmiyorum ama bir önceki yüklediğim videoyu izledim. Güzel gibi yani. Hem önden beni görüyorsunuz hem yolu görüyorsunuz. Güzel gibi yani. Çok fazla şeye girmedim bir önceki videoda. Edit, montaj işine girmedim. Ham haliyle videoyu yükledim ama yine de güzel oldu. Tuzlama aracı gidiyor önümüzde. Muhtemelen Gerede tarafına gidiyor. Hop, şuradan bir sağa gireceğiz. Ara yollara girince hemen beyazlaşmaya başladı, gördünüz mü? Hafiften yollar hemen beyazlaşıyor.
İşte öyle arkadaşlar. Ben yoluma devam ediyorum. Yine görüşürüz. Hadi bakalım. Ben geldim arkadaşlar tekrardan da. Şöyle şu binanın su borusu. Su borusu mu işte, çatı borusu komple donmuş duvardan itibaren. Bu kopacak gibi ya. Şurayı açmış bizim arkadaş da ağzından hani belki gelir diye. Ama pek buradan buz gelecek gibi değil. Bir güneş olması lazım. Yani güneş olmadan bu buzlar erimez yani. Göstereyim şöyle yakından. Duvardan da tutmuş ya. Kamera falan hepsi donmuş zaten. Güneş çıkmadığı sürece buradan bu erimez, bu kalmaz. Bu tıkanmış. O yüzden böyle olmuş. Mesela diğer boruda böyle bir şey yok. Göstereyim. Çok soğuk. Uf. Her yer buz. Mesela şu diğer boruda açık yani, bu diğeri gibi şey değil böyle buz. Etrafında ufak tefek buzlar var ama hani kapanmamış ya, bu açık. Diğeri herhalde çatıdan şey olmuş. Kapanmış. Çatıdan tıkandığı için komple donmuş. Güneş çıkarsa ya eriyecek bu ya da çatıdan komple kopacak bu. Kırılacak yani, düşecek aşağıya. O kadar soğuk. O kadar soğuk oldu işte. Her yer kar. Neyse arkadaşlar, ben size böyle ara ara şey yaparım. Bilgi vermeye devam ederim. Videolar çekerim bu şekilde. Yüklerim. Sizler de izlersiniz. Videolarımı izleyen herkese, beğenen herkese, kanala abone olan herkese teşekkür ediyorum tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.